Bir işletmenin 2021 ve 2022 yıllarında aylık işlenmiş taş üretim miktarı grafikte gösterilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. 2021 ve 2022'nin birden fazla ayında üretim miktarı eşit olmuştur. Şimdi baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Mayıs ayında üretim miktarları eşit olmuş. Birden fazla diyordu. Bir ayda eşit olmuş. O yüzden bu söylenemez arkadaşlar. B seçeneği her iki yılın Şubat ve Temmuz arasındaki üretim miktarı birinde sürekli düşerken birinde yükselmiştir. Şimdi 2021 yılına bakalım. Şubat ve Temmuz ayı diyor. Bakın 2021 yılında Temmuz'a doğru sürekli yükselme var. 2022 yılında ise Şubat ayı buradan başlıyor. Bakın yükselme var. Sonra düşüş mevcut. O halde biri yükselirken diğeri düşmüştür diyor, söylenemez. 2022 yılında bir önceki yıla göre üretim miktarı daha az olmuştur diyor. O halde arkadaşlar hepsini tek tek bulalım. Önce 2021 yılının verilerine bakalım arkadaşlar. Evet, 2021 neydi? Kırmızıyla gösterilendi. Ocak ayında 20, Şubat ayında 30, Mart'ta 40, Nisan'da 45, Mayıs ayında 50, Haziran'da 55, Temmuz ayında 60, Ağustos ayında 65, Eylül'de gene 60'a düşmüş arkadaşlar. Ekim ayında 70'e yükselmiş. Kasım 60'a düşmüş. Aralık'ta 55 olmuş. Evet, bunların hepsini topladığımızda arkadaşlar 610 yapıyor. 2022 yılına gelelim. Yine 2022 yılının Ocak ayı 55, Şubat 50, Mart 60, Nisan 50, Mayıs, Nisan 55, Mayıs 50, Haziran 45 arkadaşlar. Temmuz 40, Ağustos 50, yine Eylül 50, Ekim 60, Kasım 70 ve Aralık 80. Evet, bunları topladığımızda 665 yapıyor. Gördüğünüz gibi 2022 yılının verileri 2021'e göre daha fazladır. Burada ise 2022 yılında bir önceki yıla göre üretim miktarı daha az olmuştur diyor. Söylenemez. İki yıl arasındaki en büyük üretim farkı Ocak ayında olmuştur.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım Ocak ayında, evet 2022 yılında 55, 2021 yılında 20, ne yapar? 35 üretim farkı. Yine Şubat'ı hesaplayalım. 20, Mart 20, Nisan 10, Mayıs'ta arkadaşlar 0, Haziran'da 10, Temmuz 20, Ağustos 15, Eylül 10, Ekim 10, Kasım 10 ve Aralık'taki üretim farkı ise 25'tir. İki yıl arasındaki en büyük üretim farkı Ocak ayında olmuştur. Evet, doğru söylenebilir. Doğru yanıt arkadaşlar D seçeneğidir.